Aslında bizim gönlümüz şunu istiyor. E, Türkiye'de harici politikayı bilen çok güçlü insanımız var. Bunlar üniversitelerimizde öğretim görevlisi, siyasilerimiz var. Artı iş adamlarımız var. Hakikaten dünyayı biliyorlar, Türkiye'yi tanıyorlar, dünyayı tanıyorlar. Bunların bir defa bir masa etrafında bir araya gelip Türkiye hakkında bir proje üretmeleri lazım. Bir hariciye politikası üretmeleri lazım. Bu politika da Türkiye'nin devlet politikası olması gerekir. Şimdi hatırlarsanız şu anda Türkiye'nin bir devlet politikası yok. Bak Ortodoks ittifakı diyorsun. Kim bunlar? Sırplar, Yunanlar, Ermeniler. Ermeniler burada. Şurada değil mi? Ermeniler burada, doğuda. İki, öteki batıda. O da onun yanında. Rusya bunların başında. E kime karşı bu ittifak? Herhalde Avrupa'ya karşı değil. Amerika'ya da karşı değil. Kime karşı? Bize karşı. E baba heriflerin bize karşı çok ciddi planları var da bizim niye bir şeyimiz yok? Anlatmak istediğim. Ha bunları böyle e, kurumlaştırarak, soru bir, Türkiye'nin e, Orta Doğu İslam alemindeki e, halkına ve devlet e, idarecilerine karşı nasıl bir politikası olması lazım? Vallahi ben olsam en azından beş yüz tane, bin tane doktora bu konuda veririm talebelere. Profesör yetiştiririm. Yüzlerce profesör yetiştiririm. Ne demek ya? Bu yapılacak. Ayrıca dediğim gibi o insanlar, onların dışındaki insanlar devreye konulacak. Artı bizim e, Balkan ülkeleriyle beraber bir hukukumuz var. Sancak'la var, Kosova'yla var, Bosna'yla var değil mi? Yunan'ın, Yunanistan'ın içerisinde bir sürü Müslüman Türk kardeşimiz var. Müslüman var. Ha, ora hakkında bir politika üretmemiz lazım. Yunanlı hakkında bir politika üretmemiz lazım. İran hakkında politika üretmemiz lazım. Türk dünyası hakkında bir politika üretmemiz lazım. Avrupa hakkında, Amerika hakkında, ne bileyim Uzak Doğu hakkında. Bu politikalar o kadar şaheser olması lazım ki. Mesela siyasi politikayı tayin edecek, tanzim edecek, ortaya koyacak bir ekip, bir heyet. İktisadi politikayı ortaya koyacak bir başka ekip. O devletlerle. Askeri politikayı ortaya koyacak bir başka kurum.
Yani öyle olacak ki artı e, manevi politikayı üretecek bir başka kurum. Yani hepsi olması lazım. Ben size çok açık bir şey söyleyeyim. Şu anda Amerika bir yere askerini göndermeden misyoner din adamlarını gönderiyor. Gönüllü kuruluşları var bunların. Barış Gönüllüleri adı altında. Bunlar hepsi Hristiyanlığın propagandasını. Kimden aldı bunu? Osmanlı'dan aldı. E bizim elimizde bunun geçmişte çok güzel örnekleri olmasına rağmen biz bunların hiçbirine bakmıyoruz. Başımıza bir musibet, bir bela geliyor. Hayda hep beraber ayağa kalkıyoruz. Ona varmadan Türkiye'nin şu anda e, ben siyasilerin yerinde olsam, e, bunu tabii bir kişi değil, binlerce kişi. Mesela e, tartışmalarda, bu televizyon tartışmalarında öyle bilim adamlarını ben seyrediyorum. Allah razı olsun. Dahi insanlar ya. E başka ülkelerde böyle insanların olduğunu zannetmiyorum. Azdır yani. E bunlar al işte büyük şey. E bunların ortaya koyduğu projeleri devlet politikası haline getir. Ülkede buna göre, e, siyasi partiler de buna göre hareketlerini, tavırlarını belirlesin. Şimdi farz-ı muhal Sayın Bülent Bey, Bülent Ecevit düşüncesi böyleydi, bu politikayı uyguladı. Bir başkası gelseydi belki de e, Tarık Aziz'i Türkiye'ye koymazdı. Kovardı. Veya derdi ki hemen bölelim şurasını. E böyle politika mı olur ya? Biri geliyor yapıyor, biri geliyor yıkıyor. E bizim noksanımız burada. Bizim e, birliktelik yaptığımız insanlar bizim e, menfaatimizin olduğu yerde hesabı olmaması gerekir. Şimdi bizim menfaatimizin olduğu yerde soru. Avrupalı'nın hesabı var mı? Cevap var. Ben ondan mesela bir harici politikayı güçlendirmem. Yapmam bunu. Nereyle yaparım? Ee, hiç orada ilgisi. Mesela bir Japonya benimle ekonomik bir savaşa girmez. Niye? Japonya'nın benim hududumda gözü yok. Ama Avrupa'nın gözü var. Yunanistan'ın gözü var. Almanya'nın gözü var. Fransa'nın gözü var. Az evvel söyledik, İngiltere'nin gözü var. E ben enayi miyim? Hasmımla beraber bu işi yapacağım. Yaparım. E, Japonya ile beraber. Hem teknikte çok ileri gitmiş. Yani şu e, teknolojinin bu boyutlara ulaştığı İletişimin şu noktaya geldiği bu dönemde uzak yakını yok bu işin. Anlatabildim mi? Türkiye'nin menfaatini olan bölgelerle e, bence işbirliğine gitmek. Yani hatta mümkünse bu bölgelerdeki e, batılı zihniyetlerden tecrit edilmesinde fayda var Türkiye'nin. Teknik sanatı alması mümkün yani, o çok zor bir olay değil. Bak Feraz abi, ben ilahiyatçıyım, felsefeciyim, sanayiciyim. Hepsini yaptım Allah'a şükür. Yani bu millet kabiliyetli, kim ne derse desin. Anlatabildim mi? Hepsi olabilir. Ha bunu derken komşuluk yapmayalım manasında bunu söylemiyorum. Ee, bunu şunun için söylüyorum. Ciddi işbirlikleri yaptığınız zaman yarın sizi yarı yolda bırakabilirler. Ha yolda kalmamak için siz kendinizi sağlam alacaksınız. Evet, bu kadar kafi zannederim. Ben de bizi takip eden kardeşlerimize hürmet, saygı, muhabbetlerimi arz ediyorum. Tabii illa bizim dediklerimiz doğrudur, bunun böyle olması lazımdır gibi e, bir iddiamız da yoktur. Eğer arkadaşlarımızın düşüncesi bizimkinden farklıysa e, bir görüştür, bir mütaladır, düşünmelerinde fayda var diyoruz. Hepsine saygımız vardır. E, ve görüşlerinin tamamına efendime söyleyeyim hürmetimiz, muhabbetimiz sonsuzdur. E, bizi takip eden kardeşlerimize saygılar, hürmetler arz ediyor. Allah'a emanet ediyorum.